Askerlerimiz, e, bu şehitlerin e, büyük bir üzüntüye boğduğu, Türkiye'yi büyük bir üzüntüye boğduğu bir dönemde e, bu a, spor etkinliklerini e, aksatmadan yürütüyorlar ve aynı zamanda onları da anmaktan vazgeçmiyorlar.
Evet.
E, Türkiye'nin ihtiyacı olan birlik, bütünlük ve e, bu tarihsel bütünlüğü yıllarca yaşamışız.
Hı hı.
Anadolu'dan giden, e, Trakya'ya ve Balkanlara giden Türkler orada kendi geleneklerini e, gerçek anlamda o, o bölgelerde yaşatmışlar. O bölgelere etki bile etmişler. O hiçbir şekilde ama asimilasyon yoluna gitmemişler.
Hı hı.
Onlarla entegre olmuşlar. Buna rağmen çok büyük zulümler, çok büyük acılar çekmişler. Oralarda varlık mücadelesi yapmışlar ve sonuç olarak tekrar ana yurtlarına geri dönmüşler ve burada bu geleneklerini sürdürüyorlar. Çalışma izni sıkıntıları var, e, oturma izni sıkıntıları var ama buna rağmen mücadele ediyorlar. Yani hala da birlik ve bütünlüklerini koruyorlar, geleneklerine sahip çıkıyorlar, kültürlerine sahip çıkıyorlar ve asla bu sorunları başka anlamda çözmeye çalışmıyorlar.
Halen birlik bütünlük içerisinde. Evet. Öz kültürlerini yansıtmaya çalışıyorlar. Hı hı. Hı hı.
Ee, ve bu sorunlar ancak parlamenter sistemde, e, yasalar boyutunda ve bizlerin onları desteklemesiyle
Hı hı. Evet.
Değerli konuklarımız, geçmiş dönem dönem geçmiş dönem dernek başkanımız olan ve bu dönem Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde görev yapacak olan Bursa Milletvekilimiz Avukat Sayın Hakan Çavuşoğlu aramızda bulunuyorlar.
çözme gayreti içindeler. Onun için bu tür etkinlikleri ben çok önemsiyorum ve her zaman onların yanında, her zaman onların destekçisi olacaklarımızı bildiriyorum.
Sayın Milletvekilimize hoş geldiniz diyoruz.
Peki biz de bu güzel duygu ve düşüncelerinize katılıyoruz Sayın Genel Başkan Yardımcım, Sayın Bursa Milletvekilim. Evet değerli izleyenler, e, gördüğünüz üzere e, Sayın Sena Kaleli çok güzel şeyler söyledi. Hem bir taraftan acımızı paylaşacağız, öbür taraftan da e, ne kadar ne olursa olsun asimile olmadan bir anlamda da kültürümüzü devam edeceğiz. Hatta ve hatta bunun yanında da o ata sporu yağlı güreşi de ihmal etmemiş oluyoruz.
Evet.
Evet. E, teşekkür ediyoruz sizlere bu güzel söyleşiden dolayı.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun, var olun.
Sağ olun. Teşekkürler.
Evet değerli izleyenler, biz tekrar etkinliğe döneceğiz. Görelim bakalım o güzelliklerden hangilerini biz bu kameralara yansıtmaya gayret edeceğiz.
يومئذ خاشعة وزرابي مبثوثة. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Üzüntü duyduğumuz şehitlerimizi bağrımıza basarak ama birlik ve beraberliğimizi sağlayan bu organizasyonda sana ellerimizi açtık, dua ve niyazda bulunuyoruz. Bizleri dergâh-ı izzetinden boş çevirme ya Rabbi. Ey bizleri yediren, bizleri içiren sultanlığının azametine, zatının celaline layık olan hamd sanadır.
Mallarıyla mücadele ederek şehit olan, gazi olan ve bundan birkaç gün evvel ve gazilerimizi rahmetle yad ediyor, ruhlarını şad eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, birkaç gün önce pusuya düşürülerek şehit olan kahraman evlatlarımızı rahmetinle, cemalinle muhafaza eyle, cemalinle müşerref eyle. Şehit kardeşlerimizin ailelerine sabırlar, güç ve kuvvet, metanet ihsan eyle ya Rabbi. Milletimize böyle acılar bir daha gösterme ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, milletimize sağduyu ve bizleri senden başkasına muhtaç etme Allah'ım. İlahi ya Rabbi, güçlerimizin ruhu için başta devletimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları ve bundan birkaç gün önce hunharca şehit edilen şehitlerimiz ve tüm şehitlerimizin ruhları için, yaralı olan asker kardeşlerimizin bir an evvel sıhhat ve selameti için, ülkemizin huzur ve saadeti, milletimizin birlik ve beraberliği için, Allah rızası için El Fatiha.
Evet değerli izleyenler, Batı Trakya Türkleri Dayanışma Derneği Bursa Şubesi'nin düzenlemiş olduğu o on üçüncüsü düzenlenen Balkan Panayırı ve yedinci Uluslararası Güreş Etkinliklerinde tekrar sizlerle birlikteyiz. Yanımızda e, güreş ağamız var, Cengiz Resimoğlu. Efendim e, öncelikle böyle bir etkinliği Bursa halkına ve dışarıdan gelen misafirlerimize kazandırdığınız için sizlere teşekkür ediyoruz.
Değerli misafirlerimiz, Bursa Milletvekili Sayın İsmet Su ve AK Parti Nurhaniye İlçe Başkanı Sayın Kadir Kahraman da panelimize gelmiş bulunuyorlar. Kendilerine hoş geldiniz diyoruz.
Ancak e, bir acımız var. E, o vesileyle biraz buruk başladık bu güzel güne. Neler söylemek istersiniz?
Öncelikle e, Diyarbakır'da yaşanan bu hain saldırı sonucu şehit olan on üç askerimizi e, başsağlığı diliyoruz. Geride acılı anne babalarına da sabırlıklar diliyoruz.
on altı A D elli beş plakalı araç sahibi, lütfen aracınızın başına gidiniz.
E, tabii ki biz bunların hiçbir zaman olmasını tasvip etmiyoruz. Ama maalesef bunlar ülkemizde zaman zaman meydana geliyor.
on altı Muğla Bursa iki yüz elli dört plakalı araç sahibi ve on altı A D elli beş plakalı araç sahibi, lütfen araçlarınızın başına gidiniz.
Bizler bu konulardan çok rahatsız. Panayır olarak panayırımıza gel geldiğimiz zaman da her yıl geleneksel olarak düzenlenen ve on üçüncüsü yapılan Batı Trakya, Batı, Batı Trakyalılar Festivali ve yedinci Balkan Güreş Şampiyonası bu yıl biraz sönük geçmekte. Netice itibariyle işte bazı etkinliklerimizi devreden kaldırdık. Kur'an-ı Kerim'le Kur'an-ı Kerim'le e, törenimizi başlattık.
Değerli misafirlerimiz, AK Parti İl Başkan Vekili Sayın Mustafa Eskim de aramızda bulunuyorlar. Kendilerine de hoş geldiniz diyoruz.
Bundan sonra da direkt güreş müsabakalarına geçilerek E, etkinliklerimiz devam edecek. E, bu yıl yine üç yüz civarında bir güreşçimiz katılacaktır.
Evet.
E, bu yıl böyle etkinliklerimiz devam edecek. Ve
Ama biz onları, hainleri güldürmeyeceğiz, sevindirmeyeceğiz onları.
kesinlikle katılıyorum. Kesinlikle katılıyorum. Ayrıca e, panelimize uzaktan ve yakından e, iştirak eden misafirlerimize hoş geldin diyoruz. İyi eğlenceler diliyorum.
Sağ olun, var olun. Evet, de, evet, değerli e, ağamız Cengiz Bey'le yapmış olduğumuz söyleşinin de sonuna geldik. Biz tekrar etkinliğe dönüyoruz. Bakalım bu etkinlikte dedik ya, uluslararası bir sürü güreşçilerimiz var. E, güreşçilerimize de başarılar diliyoruz ama e, o on üç kişiyi şehit eden hainleri güldürmeyeceğiz. On acısını yüreğimize gömeceğiz. Fakat biz dimdik ayaktayız. Tüm dünyaya da Türkiye'li olarak, Türk olarak böyle haykırıyoruz. Evet değerli izleyenler, yedincisi düzenlenen Uluslararası Balkan Güreş Şampiyonası'nda tekrar sizlerle birlikteyiz. on üçüncü Balkan Panayırı. Ancak dedik ya biraz sönük geçiyor çünkü içimiz buruk ama dünyaya dik olduğumuzu haykırmak adına yanımızda Bursa AK Parti Bursa Milletvekilimiz Sayın Hakan Çavuşoğlu var. Efendim hoş geldiniz bu etkinliğe. Neler söylemek isteriz? Ee, başlayalım.
Evet. Hoş bulduk efendim. Çok teşekkür ediyorum. Sizin de bahsettiğiniz gibi biraz buruk bir etkinlik burada söz konusu. Bildiğiniz gibi Perşembe günü yaşanan menfur bir hadise neticesinde e, şehitlerimiz var. Onlara Allah'tan rahmet diliyoruz. Gazilerimize acil şifalar diliyoruz. Türk milletinin ve yakınlarının başı sağ olsun diyoruz.
Amin.
Bu nedenle de etkinliğimiz e, farklı bir konseptle başladı. E, şehitlerimizi anma muvacehesinde e, onlarla ilgili Kur'an-ı Kerim tilaveti ve akabinde dualarla devam etti. İnşallah ata sponsor, ata sponsor, e, sporumuz e, yağlı güreşi burada e, Türk milletinin e, birliğini, bütünlüğünü, beraberliğini bu tür hadiselere ortak bir haykırış sergilediğinin sembolü olarak biraz sonra sahada e, yaşanacak. Dolayısıyla e, Batı Trakya camiası on üç yıldan beri düzenli olarak hiçbir seneye aksatmadan bunu götürüyor. Buna uluslararası bir boyut da kazandırdılar. E, bunun içerisinde naçizane benim de katkılarım olmuştur. Ben de dört yıl başkanlık, iki yılda ikinci başkanlık olmak üzere bu derneğin başında bulundum. Şimdi de siyaset arenasında e, milletime hizmet etmek amacındayım. E, tabii ama katılımı beğendim. Katılım güzel. Her ne kadar bir burukluk söz konusuysa da katılım güzel. İnsanımız e, milli, manevi varlığına sahip çıkmakta. E, kendisinin e, bu derin izlerini geleceğe taşımak noktasında da kararlılığını ortaya koyuyor. Bu vesileyle hayırlara vesile olmasını diliyorum. Ee, inşallah birlik beraber, beraberliğimize vesile olur diyorum.
İnşallah e, Sayın Vekilim, bunu da Ankara'da sizler gösterdiniz. E, ana muhalefet iktidarıyla ve muhalefet partileriyle e, bir bütün olduğunuzu deklarasyon yayınladınız. Bu manada da e, hakikaten kutluyorum. E, dışarıya karşı en azından birlik beraberlik e, olduğumuzu vurgulama anlamında.
Tabii Enver Bey, şimdi Türkiye bölgesinde giderek istikrar kazanan ve güç kazanan bir ülke konumunda. Dolayısıyla bizim e, büyümemizi, etkinlik sağlamamızı, dünya literatüründe, dünya <clears throat> liginde daha yükseklere tırmanmamızı istemeyen iç ve dış mihraklar olacaktır. Bizim enerjimizi tamamıyla içimize sarf etmemizi isteyen insanlar ve kesimler olacaktır. Ama ne olursa olsun biz bugün e, bugünleri bir şekilde aşacağız ve ülkemiz daha demokratik, daha özgür, daha müreffeh ekonomisiyle, demokrasisiyle, her türlü e, alanlarıyla parlamış, yükselmiş bir ülke olarak dünyadaki yerini alacaktır inşallah.
İnşallah bizler de sizlere güveniyoruz. Yolunuz, iziniz açık olsun diyorum İktidar Partisi olarak ve Bursa'yı temsilen milletvekili olarak.
Çok teşekkür ediyorum. Ben de sizlere hayırlı yayınlar diliyorum.
Sağ olun, teşekkür ederiz. Evet.